De artık ona göre gelişiyor hocam. Çocuk yani insan beyni 10 saniyede mutlu olabileceğini görüyor.
Tabii.
Yani 10 saniyelik. Eğlendi ve geçti. Eğlendi ve geçti. Eğlendi ve 10 saniye.
Evet. Hızlı tüketim.
Yani zaten hiçbirimiz artık 1,5 saat bir film izleyemiyoruz da zaten.
Post-truth dedikleri şey bu. İşte bu modernite sonrası bu hızlı akış.
Kalitesiz ve hızlı.
Tabii tabii.
Kalitesiz ve hızlı.
Hızlı. Bilgi kaynağını da kontrol edemiyorsun.
Evet.
O kadar çok yığılmış bilgi var ki.
Evet. Tabii.
Yani biz mesela şey değerlidir. Birisi sana bir fikir söyler, bir bilgi söyler. Dersin ki kaynağı nedir? Değil mi? Hangi kitapta geçiyor?
Evet.
Ne zaman söylemiş? Kim söylemiş? Bu bilgiyi doğrulatmak için çok değerlidir. Ben her zaman kaynak isteyin derim. Bir tartışma içindeyseniz, kardeşim sen bunu söylüyorsun ama nerede geçiyor?
Evet. Nerede?
Bunu sen böyle bir şey var diyorsun ama kaynak bilgisi ne bunun? Şimdi o kayboldu. Mümkün değil. İnternet, Twitter dediğimiz ortamda
Mümkünatı yok artık yani. Bilgi.
mümkünatı yok. Çünkü binlerce bilgi akıyor.
Takip de edemezsin yani. Evet.
Sen onların kaynağını... Ha o zaman bilinçli takipçi olacaksınız. Yani bunu öğreten yerler vardır. Bunu vurgu yapan akademisyenler var. YouTube kanallarında bu konu hakkında çok şey bulabilirsiniz. Yani bilinçli izleyici olacaksınız. Her önünüze gelen şeyi kabul etmeyin.
Tabii.
Yani bir şeyin aleti haline gelebilirsiniz. Bugün internette bir şeyi linç edersiniz. Yarın büyük zulmettiğinizin farkına varırsınız.
Evet.
Vicdan azabı çekersiniz. Gerek yok. Yani bu konularda bu çağımız riskli bir çağ. Bilgide, teknolojide tabii.
Bilgide aracı olmamak gerekiyor. Ya bilgin öznesi ol ya da evet, aracı olmamak gerekiyor.
Yani böyle tabii her şeye zıplamamak, bir sakin düşünmek, bir kaynak araştırmak, bir gaza gelmemek.
Evet. Ya bir oturup düşünmek gerekiyor.
Tabii oturup düşünmek yani.
Ya bunu kim, neden, durduk yere neden böyle bir bilgi var?
Tabii tabii. Çünkü manipülasyon çağındayız.
Evet.
Manipülasyon gerçeği eğer büker, farklı gösterir. Bu çağda da doğru bilgiye ulaşmak, doğru bilgi kaynaklarına ulaşmak artık biraz emek istiyor.
Evet.
Bizim zamanımızda neydi? Bizim bilgi kaynağımız direkt kaynağın kendisiydi. İnternet yok. Dönem ödevi hazırlayacaksın, kütüphaneye giderdin. Derdin ki şu ansiklopedi, Meydan Larousse, şu kaynak. Biz direkt alırdık, kaynağı önümüze koyup yapardık. Kaynak bilgisi bizde o yüzden önemli oldu eski kuşaklarda. Hele üniversitede falan okuyanlar varsa bizim kuşaktan kaynak bilgisi değerli oldu. Hele bilimsel şeylerde tabii tabii.
Kaynak zaten değerli olduğu için, çok az olduğu için kaynakta.
Ya, tabii yani. Biz de kardeşim bu yayın nerede çıkmış, bu makale kimin, nerede yayınlanmış önemliydi. Ama şimdi çok hızlı bir akış var.
Evet.
Onu yakalamanız çok zor.
Kaliteli de değil.
Hızlı akış sadece şeyde değil, bilgide hızlı akış, eğlencede hızlı akış, çabuk tüketim, hızlı tüketim. Artık siz tüketim gençliğisiniz.
Evet.
Önceden arkadaşlıklar farklı düşüncelere göre olabilirdi ama şimdi tüketim arkadaşlığı var. Tüketim arkadaşlığı nedir?
Aynı kafeye gidebiliyorsanız, aileleriniz çok farklı düşünebilir. Hiç önemi yok. Tamam mı? Çok farklı kutuplardan olabilir. Aynı kafeye gidebiliyorsanız, aynı filmi izleyebiliyorsanız, aynı harcamayı yapabiliyorsanız, anladınız mı? Arkadaş oluyorsunuz.
Evet.
Buna tüketim ortaklığı diyoruz. Anladınız mı? Yani şimdi bir yerden sonra çağ değişti, yaşam tarzları değişti. Öğretmen ve eğitimci yeni nesli anlamak, modellemesini kendini yenilemek zorunda.
Evet. Sorular da değişti çünkü.
Tabii. Çok kasmaya gerek yok.
Sorular da değişiyor.
Bir dinleyelim ya gençleri. Ne var? Bir anlatsın bana. Ben her zaman açık görüşlüydüm. Ya gençler, rahatsız olduğunuz bir şey varsa bana söyleyin, değiştireyim derdim.
Evet.
Bundan hiç gocunmadım hiç.
Biz de söylerdik. Hiç gocunmadan.
Siz de söylerdiniz.
Ya bu rahatlığı bize vermeseniz, ya ben buyum, böyle işleyeceğiz, kabul etmeyen varsa gitsin gibi bir şey verse, yani yoruma eleştiriye açık olmasaydınız belki de, ya biz de şimdi 15 yaşındaki bir genç olsak bunu kabullenebiliriz ama baktığımızda buraya gelenler, mezunlar ve bizler 18 ve 19 yaşımızda olduğumuz için çok fazla
Evet. Tabii. Tabii size yani öğrenci merkezli olmak lazım. Benim için şu önemli. Yani hedef önemli. Yani şöyle bir şey. Yol da önemli.
hı
Gittiğimiz yol da çok değerli. Ya kardeşim ben üniversiteyi kazandırayım da. Tamam, nasıl kazandırırsam kazandırayım. LGS'yi kazandırayım da. Nasıl kazandırırsam kazandırayım.
hı.
Tek bir yönteme sıkışıp kalamam ben. Yani ne yapmak zorundasın? Baktım bunda fayda görmüyorsun, hemen değiştir.
Tabii bazen sokak değiştirmek gerekir hocam yani.
Tabii. Tabii değiştir. Faydalı olanı bul. Buldun mu? Zaten hemen göreceksin insanların hızlandığını, iyi bir noktaya geldiğini. Orada ilerle git.
Evet, evet. Gitmek için gereken şey belli.
Evet.
Çok çalışmak.
Evet.
Ya bazen çalışmanın yöntemi değişir. Sokaklar değişir yani.
Tabii.
Ama gideceğin yer belli eninde sonunda.
Ya şey değil. Tabii şimdi şöyle bir şey anlatayım size. Bir doktor her gelene aspirin yazsa, değil mi? Aspirin her şeye iyi geliyor dese ne kadar doğru olurdu? Şimdi eğitimde tek bir kalıp olamaz ki. Yani kimi öğrenci şey yapar mesela, bir tarz hoşuna gider. Başka bir öğrenci, bir kere öğrencinin sorununu anlaman gerekiyor. İlacı da ona göre yazman gerekiyor. Bir röntgenini çekmen gerekiyor. Ya kardeşim gel, tamam sistem bu. Olmaz. Ya bakacaksın kardeşim, bu tarzı ne bu çocuğun? Bu. Sıkıntısı nerede? Burada. O zaman Selim'e verdiğim reçeteyi Berkay'a veremem.
Evet.
Berkay'ı farklı yönlendirebilirim.
Evet.
Çünkü ikisinin bakış açısı aynı olmayabilir. Hastalığı aynı olmayabilir. Anladınız mı?
Burada da kurumun şu özelliği devreye giriyor. Sizin seçerek almanız. Ya biz burada eğer ciddi anlamda 50 kişiyi, yani 50 tane mezun veya son sınıf öğrencisini doldursaydık bakmadan, yani siz doldursaydınız hocam, Bir karmaşa olacaktı büyük ihtimalle.
Evet.
Ama siz öğrencilerinizi seçerek alıyorsunuz. Seçerek almanız da bu konuda daha iyi iletişim ve yolu gösterme açısından daha iyi oluyor.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey, biz bir sorumluluk alıyoruz.
Evet.
Sorumluluk alırken de elimizden gelenin en iyisini yapmaya mecburuz. Pandemideki Mart ayındaki şey hariç orada biz bir kırılma yaşadık ama yine de iyi yerleri kazandırdığımız çok öğrenci oldu.
Evet. Evet.
Çünkü son 3 ay çocukların kaldığı ve sıkıntı oldu. Pandemi süreci hariç çok başarılıydık zaten. Bir mesuliyet almamız gerekiyor, bir sorumluluk almamız gerekiyor.
Evet.
Orada da ben dengeyi bozacak, yani şimdi birinin hatırına 20 kişinin hatırını kıramam. Bu bir uyum sürecidir de. Çünkü biz bir takım olacağız ya. Uyumsuz bir takım başarılı olabilir mi? Mümkün değil.
Değil. Evet.
Yani biri cıngar çıkarttığı zaman bütün herkes bozuluyor. Ders konsantrasyonu düşüyor. Uyumlu olmak takımlarda önemlidir. Yani sonuçta burayı bir dayanışma ve takım yeri olarak görüyoruz.
Bu bir de uzun süreçli bir maraton diyeyim.
Tabii.
Hiç sevmesem de yani biz yarış atı değiliz ama bir maraton dersek yani baştan başlamak gerekiyor aslında.
Evet.
Benim yaptığım çok yanlıştı. Son 3 aya kalmak.
İşte
Orada da siz zaten bana baştan da koşullar sundunuz yani. 3 ayda kimseyi Boğaziçi'ne kazandıramazsınız yani. Çok zordur.
onu dedim zaten ama şöyle bir şey var yani ama çok iyi bir ya Marmara çok güzel bir üniversite.
Tabii zaten ben kendime güvenmesem ve temelime güvenmesem buna da şey yapmazdım yani. Evet.
Marmara Üniversitesi bu ülkenin en köklü üniversitelerinden ve takdire şayan bir üniversite. Yani ben 3 ayda tabii tabii yani 3 ayda ki o süreçte bakın yani siz yaklaşık tabii tabii adaptasyonu.
Ya bölümle alakalı da çok iyi yani. Ya bunun adaptasyonu da var bir de hocam. Adapte olamasam bir ay gene giderdi.
Mesela Berkay da geç kalanlardandı. Yani o da Hacettepe'ye gitti. Siz o süreci iyi götürdünüz.
Evet. Ya orada da buradaki ortam sayesinde.
Tabii.
Ya buradaki arkadaşlarımız beni kabullenmeselerdi ya ben muhtemelen 3 ay boyunca biri gelmişti olarak kalacaktım burada. Ama ben 3 ay boyunca beni öyle hoş karşıladılar ki yani çok mutlu oldum. Çok sevdiklerini hissettim. Zaten buradaki çoğu arkadaşımla hala görüşüyorum. Ki liseden arkadaşlarımla görüşmüyorum ben. Burada tanıdığım 3-4 kişiyle, yani diğerleriyle görüşemiyoruz çünkü herkes üniversitesine gittiği için burada görüşemiyoruz.
Evet. Buradan da duyurulur.
Evet.
Gençler, araları soğutmayın.
<laughs> Yani
Arkadaşlık değerlidir. Kıymetini bilin.
buradakiler beni kabullendiler. O yüzden çok mutlu olmuştum. Yani her günüm burada geçiyordu hocam. Yani arkadaşlarımız gidiyordu.
Evet evet.
Biz hala burada çalışmaya devam ediyorduk. Tabii sizin de burada etkiniz çok yüksek. Çünkü Anlat.
Biz biraz mesaide sınır tanımıyorduk.
Evet, <laughs> ya bizim çok fazla geç çıkma veya erken gelme gibi bir şeyimiz olmadı. Mezunduk. Zaten istediğimiz saatte çıkabiliyorduk. Reşittik. Biz çok da erken açıyorduk. Yani biz açıyorduk, kapatıyorduk sizinle beraber. Açıyorduk, kapatıyorduk. Ha bir de bu yeşil alan dediğimiz kısımdaki sohbetler gerek bilimsel olsun. En çok da bilimsel. Berkay, Metin ve benim en çok hoşumuza giden yani. Biz orada kilitleniyorduk zaten.
Yani yeşil alan tabii tabii.
O bizim çok hoşumuza gidiyordu. Uzay hakkında olsun, evren hakkında olsun bu konuları konuşmak yani ben hiç konuşmamışım, hiç duymamışım. Ya hangi hocam? Sadece lisede bir tane hocam böyle bir ders vardı. Orada ilk dersten bize güneşin kütlesini hesaplatmaya çalışmıştı. Yani ben dedim bunu ne yapayım demiştim. <laughs> Güneşin kütlesini hesaplayıp ne yapabilirim yani <laughs> demiştim. Tamam ki hesaplayalım da yani ne yapayım yani bunu ama
Ya muhtemelen müfredat kitabında olduğu için hocanız yapmak istemiştir öyle yani.
<laughs> evet. Bir tek onu anlattı sonra da zaten bir daha gelmedi derste. <laughs> Ama bu yeşil alan dediğimiz kısımda bunlara da değinmek yani bizim nereden biliyorsanız artık yani buna ilgi duyacağımız hiç ilgi de duymayabilirdik. Bizi ite de bilir ama bizim çok ilgimizi çekti.
Yok.
Siz bunlardan daha sonra bize kendi okuduğunuz dönemdeki kitaplardan paylaştığınız bazı arkadaşlarımız onu okumadı. <laughs> Bazı arkadaşlarımız onu okumadı. Hiç okumamış.
Ben hatırlıyorum Metin diye birisi vardı hatırlarsan.
Duydum hocam ben.
Benim kitaplığımda matematikle alakalı bir şey mi oldu? Bir şey ben bunu okuyayım mı dedi.
Evet evet.
Verdik ama hiç okudu mu okumadı mı bilmiyoruz.
Yok hocam okumamış sordum ben.
Matematiğin dünyası mıydı yoksa fizikle alakalı bir şey miydi?
Uzayla alakalı diye bir şey, evrenle alakalı bir kitaptı.
Uzayla alakalı bir şey miydi? Evet.
Bir de siz hocam vermem okuyacaksan veririm falan dediniz.
O Metin şimdi şu karşıda duran oturan arkadaş.
Metin abi <laughs>
Yani hem o kadar o kitabı o kadar isteyip de değil mi? Ya gençler siz yeter ki öğrenin ya. Bütün kitaplar size feda olsun yani. Onda bir sıkıntı yok da. Gerçekten o dönemi ben bütün öğrencilerimizin mutlu olduğu bir dönem olarak hatırlıyorum.
Evet.
Bu mutlulukta senin payın çok yüksek. Arkadaşlarınla uyumun çok iyi. Ve seni gördükleri zaman aynı Berkay'da ne dediysem aynısı senin için de geçerli. Herkesin yüzü gülüyor. Selim mi? Hemen koşa koşa geliyorlar.
Ya onların o dönemde o stresini yani 5 dakikada olsa alabiliyorsak ya benim de ben kendim için
Evet. Yok ya abi bak espri zeka işidir. Yani ben mesela o keskin zekayı sende gördüm. Yani arada öyle laflar söylüyordun ki yani gülmeme imkanımız yok. Krize giriyorduk. Herkes krize giriyordu. Bir düşününce olayı yani bak espri yapabilmek bile bir zeka işidir. Espriyi anlayabilmek de bir zeka işidir yani. Yani bu çok iyi bir şey, yetenek. İleride işine yarayacağını düşünüyorum.
Ve demek istediğim şu, bizimle olduğun, bizi tercih ettiğin ve yani yok biz senden
Siz beni tercih ettiniz. Kabul ettiğiniz için daha doğrusu.
o ışığı görmeseydik sen geldin zaten ışığını verdin buraya. Herkese de enerji kattın. O yüzden ben teşekkür ederim. Aileni gururlandırdın. Çok kısa sürede bir başarıya imza attın. Muhtemelen kimse 3 aylık bir süreçle bir Marmara Üniversitesi ekonomi bölümü, iktisat bölümü böyle bir yeri kazanabileceğini düşünmüyordu ama ben bu zekayla sene başı gelseydin çok farklı yerde olur.
Biz zaten tek pişmanlığımız her zaman size hocam yani.
Tabii. 3 ay o kadar dar bir zaman ki yani öğrencinin neresini tamamlayacağını bir öğretmen şaşırabiliyor.
<laughs> Biz hep dedik zaten.
Zaten ben bir müddet sonra son 3 ayda geleni almamaya başladım yani.
Zaten hala <laughs>
Hala öyle. Ya evet yani çünkü gerçekten yani matematiği, fiziği, kimyası o kadar çok bir öğrencinin bütün eğitim programını planlıyorsun, yapıyorsun.
son oldum hocam. O konuda çok mutluyum. <laughs>
Bir yöntem, bir şekil, bir şey üzerine koyuyorsun. Ayrıyeten öğrencilerin psikolojik sorunları, rehabilitasyon sorunları oluyor. Biz öğrencileri alabildiğine bütün zihinlerini boşaltsınlar ki rahat ders çalışabilsinler istiyoruz. O yüzden oturup saatlerce dinlediğim öğrenci vardır.
Tabii.
Beraber çözüm üretmeye çalıştığımız ve başardığımız öğrencilerimiz vardır. Başaramadıklarımız da oluyor ama genel anlamda bir öğrenciye o şeyi vermek gerekiyor. Bu bir, yani dediğin gibi maraton.
Evet.
Maraton ve çok emek istiyor. Bir eğitim koçu, bir eğitim danışmanı olduğun zaman risk alıyorsun ve bu riske göre öğrenciyi yetiştirmek zorundasın.
Tabii. İnsanla uğraşıyorsunuz hocam yani.
Evet, evet,
İnsan çok zor bir varlık yani.
evet.
Bizim hala yıllar geçmesine rağmen yani biz üniversitenin bu sene sonuncu sınıfına gelmişiz. Mesela bazıları anlayamıyor. Hala mesela ne işiniz var? Ama biz buraya sadece matematik, Türkçe, fizik öğrenip de bir daha hiç önünden geçmeyelim diye geçmedik. Gelmedik yani. Biz geldik, sizi tanıdıktan sonra hala burada sizinle konuşuyoruz.
Tabii biz
Yani öğretmen öğrenci ilişkimiz.
burası Sinaps'ın bütün üyelerine kapısı sonuna kadar açık.
Evet.
Biz insana çok değer veriyoruz. Hele eğitimli insana çok daha fazla değer veriyoruz. Hele sizin gibi bilgiyi öne çıkartan gençler bizim başımızın tacı.
Bizim üniversite maratonumuz bitmiş olabilir ama biz hala yaşadığımız gençliğimiz var.
Tabii.
Bu yolda sizin deneyiminizden hala faydalanıyoruz. Bizim aklımıza yatmayan ya da yatacak bir planımız olduğunda bunu böyle mi yapsak daha iyi yoksa bunu böyle yapmasak mı acaba diye hala size soruyoruz. Çünkü öğretmenlik bu aslında zaten. Öğretmenliği böyle öğrenmemiz gerekiyor. Siz de bize öğretmenlik kelimesinin yani vasfının ne olduğunu çok güzel açıkladınız. Yaşatarak öğrettiniz. Bu yüzden biz hala buraya geliyoruz. Bazı arkadaşlarımız anlayamıyor bunu.
Sağ olasın. Çok sağ olasın.
Sizin değerinizi de anlayamıyorlar. Yani ben Anladığımızı düşünüyorum. Hem kendimiz olarak hem de diğer arkadaşlarımız olarak sizin emeğinize de karşılık vererek, hatta burada yeri gelince asistanlık yaparak
Valla değerimizi bilenin de bilmeyenin de önü açık olsun, yolu açık olsun. Zaten biz onların ücretlerini almış oluyoruz.
KDV dahil.
<laughs> Yani KDV dahil ücretlerini almış oluyoruz.
<laughs>
Ama dediğim gibi herkese kapımız açık. Hiç kimseye kapımız kapanmaz. O konuda bütün öğrencilerim rahat olabilir. Bir mesaj kadar yakınız yani, öyle söyleyeyim. Bir mesaj atmaları benim onlara bir alan çıkartacağım anlamına gelir. Bizi kırmadın. Buradaydın zaten. Röportaj yani seninle röportaj çok zevkliymiş.
Siz hoş geldiniz hocam.
En uzun rahat konuşan sen oldun ve güzel. Yani çok iyi. Yani tek ben konuşmadım yani. <laughs>
Hocam.
Çok iyi. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere.
Çaylar şirkette.